Karşı karşıya geldiler. Yine de gayet güzel puanlar kazandılar. Fakat bu zincir kırılsın istiyoruz. İsteğimiz o yönde.
İnşallah.
Yapabilir miyiz Yusuf Bey?
İnşallah.
Bugün çok ciddisiniz, ürkütüyorsunuz beni vallahi. Ben sorularımı geçsem ne yapsam? Geçeyim peki. Hı hı. Evet bile demiyorlar. Buyurun şöyle bir soru efendim. Görelim. Tüm insanlık için
Ateş.
yemek, barınma, korunma, ısınma gibi konularda çığır açan bir keşif ateş. Çok ateşli başladık. 400 puan. Şimdi dikkat, birden fazla doğru cevabı olabilir fakat 4 harfli olması aralarında seçim yapmanızı da sağlayabilir. Yani siz bilirsiniz, metot sizin, taktik sizin, isterseniz yapıştırın efendim. Buyurun. Nasıl bir soru? İlahi idarenin çizdiğine inanılan yol.
Yazı.
Ya da Arapça kökenli bir kelime.
Kader, baht, şans.
Bir tane lazım bana.
Baht.
Baht 400 puan değerinde. 800. Buyurun efendim 5 harfli. Daha önce de sordum bu soruyu. Hem de aynen bu şekilde sordum. Çok sevdim, tekrar ediyorum. Görelim.
Enkaz.
Bir yıkımın geride bıraktıkları, parmağım oraya girecek de ikisinin arasında ezilecek diye çok korkuyorum. Gelsin efendim gelsin. 500 puan değerinde. 1300 oldu şimdiden. Süreye dikkatinizi çekerim. Yalnızca 4 saniye harcanmış. Buyurun 5 harfli cevaplara, bu sefer hızlı okuyacağım. Güneşin batmasından 1,5-2 saat sonraki vakit.
Yatsı.
Neydi efendim?
Yatsı.
Yatsı. 500 puan değerinde. 1800 oldu kasa. 6 harflidir, dolaylı bir tanımlamadır. Görelim nasıl sorulmuştur. Yoksunluğun genele yayılmış hali. Yoksunluğun genele yayılmış hali.
Kıtlık.
Bana değil, Benjamin.
Kıtlık.
Kıtlık dediler. Bu sefer biraz düşündüler ama. Sonuç? Şimdi ben sizin kadar bulmaca çözmüyorum. Aslına bakarsanız pek bulmacayla aram yok. Benim bulmacayla olan ilişkim şudur. Bulmaca kitaplarını karıştırmak, ister istemez kaynak olarak kullandığım için, bir de eğer ki yarım bırakılmış bir bulmaca varsa bir yerde kendimi tutamıyorum, atılıyorum üzerine.
Benim gibi.
Öyle mi? Sizde de mi var aynı huy? Garip bir şekilde, yani bomboş duruyorsa hiçbir şekilde ellemem. Hayatta kalemi eleme almam ama biraz böyle doldurulmuş, yarım bırakılmışsa hemen kendimi üzerine atıveriyorum. Bu bulmacalarda çıkıyor mu? Onu da bilmiyorum. Eğer ki çıkıyorsa çok rahat cevap vereceksiniz. Yöresel bir tanımlama. Belki de biliyorsunuz. Nereliydiniz? Onu hiç konuşmadık sizinle.
Aslen Sivaslıyım. Doğum yerim Adana ama küçük yaştan beri İstanbul'dayım.
Ha, tamam. Duymuşsunuzdur muhtemelen. Gelsin. Gelsin efendim. Büyümemişine şalak denen meyve.
Karpuz.
Karpuz 600 puan değerinde.
Çıkar bulmacaları.
Çıkar mı? Şahane. 7 harfli cevaplardayız ve